Selamlar herkese. Yeni bir Minecraft güncelleme videosuna hoş geldiniz. Bugün yirmi W on dokuz A deneme sürümü inceliyoruz. İlk olarak Warped Forest yani çarpık ormanda bulunan filizleri alabilmek için artık makasa ihtiyacımız var. Makas kullanmazsak bunları kıramıyoruz. Şu anda olduğu gibi. Makas kullanacağım ve filizleri toplayabildik. Diğer bitkiler geçerli değil. Mesela bu çarpık kök, çarpık mantar, kızıl kökler ve kızıl mantar. Bu özellik sadece Nether filizleri için geçerli. Bükük sarmaşık ve ağlayan sarmaşığa kemik tozu bastığımızda onları büyütebiliyorduk. Artık uzama mesafeleri kısaltıldı. Yani bir öncekinden daha kısa uzuyorlar. Aynı şey bunun için de geçerli. Burç kalıntıları Nether'da daha da nadirleştirildi. Bunları bulmak bir öncekinden daha zor olacak. Strider'ları sürdüğümüzde elde ettiğimiz mesafeyi gösteren bir istatistik eklendi. Şu anda Türkçe değil ama Strider yani yol gezer ile alınan mesafe gibi çevrilebilir. Köyler için de yenilikler var. Artık meslek statülerine veya en son çalışma sürelerine bakılmaksızın Iron Golem spawnlatabilirler, yani üretebilirler. Burada demir farmı için bir takım değişiklikler söz konusu olabilir ya da avantajlar diyebiliriz. En güzel yeniliklerden bir tanesi ise çakıllar gibi artık sağda solda o netherite var, karataş da bulabileceğiz. Mesela şurada çakıl bulunuyordu. Artık karataşlar da bu şekilde bulunabilecekler. Ve bu her biyomda geçerli değildi. Artık bütün biyomlarda çakıl karataş buluntuları yer alacak. Evet, yirmi W on dokuz A bu şekildeydi. Umarım beğenmiş ve keyif almışsınızdır. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.